Merhaba arkadaşlar, sizlere şimdi Kali Linux'ta normalde de gördüğünüz yazı renklerinin anlamlarını açıklayacağım. Şu şekilde arkadaşlar, bu yazı renklerinin her birinin bir anlamı var. Örnek veriyorum, ben ne yapacağım şimdilik? Ee, şu şekilde bir hemen bir gösterme yapayım sizlere. E T C dizinden gidebilir miyiz? Gideriz. Güzel. Ee, burada biraz renk az gibi. Buradan A P T'ye gidebilir miyiz? Ee, E T C slash A P T L S diyeyim. Hmm. Peki buradan devam edelim. Arkadaşlar buradan ya da dur ya, passwd dosyasında vardı. Passwd'ye gidelim. Su, su verelim o zaman kanka. Erişim engeli attı bize de. Onun sebebi de şu. Yani rootlu olman gerekiyor kankam diyor, buna giriş yapamazsın sen de. Passwd. Enter dedim. Açılmamasının sebebi şu arkadaşlar. Ee, şuraya bir tıklayın. Burada cat dosyasını, e, cat aracını çalıştırmadık. Çünkü okunabilir dosya açılamaz ya. Cat aracını kullanmamız gerekiyor bu yüzden. Burada da yok. Tamam be kankam. <laughs> Zorlamayacağım fazla sana. Ee, C D şu şekil yapalım. L S diyelim. Buradakilerle idare ederiz. Arkadaşlar burada zaten yeterli aslında başlangıç olarak ama e, burada mavi olan yazılar bir dizindir. Ne demek dizin? İçerisinde harici belgeler vesaire barındıran. E peki açalım kankam o zaman. E açalım. Network'ü açalım arkadaşlar. Şurada network. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada yazıyor. Enter'a bastım. L S dedim. Bakın içerisinde dizinler ve belgeler, dosyalar, T X T'ler vesaire barındırıyor. C D dedim. İki geriye geldim. Ee, peki beyazlar ne işe yarıyor? Beyazlar da arkadaşlar, beyazlar bir metin belgesi diyebiliriz. Onu çalıştıralım o zaman. Ee, input R G'yi çalıştıralım. Direkt enter dedim mi çalışmayacak çünkü açılamaz. Neden? Metin dosyası bu. Bunu cat aracıyla açabiliriz ama. Input R C'ydi değil mi? Aynen. Hmm. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde böyle metinler var. Ee, peki buradan yeşili tanıtayım sizlere. Maviyi anladık. Mavi dizin. Beyaz T X T dosyası, metin belgesi. Yeşil de yeşil ise şu yürütülebilir veya çalıştırılabilir e, veri dosyasıdır. Ya yürütülebilir yani çalıştırılabilir.
Bir veri dosyasıdır. Peki çalıştıralım diyeceğim. Çalıştıralım, bir zararı olmaz. Ee, bunu direkt bu şekilde çalıştırabilir misiniz? Evet, çalıştırabilirsiniz aslında. Enter dediğimde command not found dedi ama bunu çalıştırabilmeniz için şu şekilde bunun dosya uzantısına göre komutlar vermeniz gerekir. Bunlar aslında ee, ilk zaman için biraz başlangıç seviyesinin ilerisinde olduğu için bunları çalıştırmaya, kurmaya gerek yok. Kurulumlarda gösterebiliriz. Diğer haricinde renkler anlatacağım arkadaşlar sizlere şimdi. Burayı kapatabiliriz artık. Ee, bunu anlatmamın sebebi de şu. Gördüğünüz zaman yabancısımayın. Yani aa bu bunu hoca anlatmadı, bu neydi demeyin. Anlatayım onları ben size. Mavi dizindi. Yeşil yürütülebilir, yani çalıştıra-, çalıştırılabilir veri dosyasıydı. Açık mavi ise sembolik bağlantı dosyası. Yani e, dosya başka bir yerde, ana dosya. Ama o kopyalanmış buraya. Kopyalanmış ama ondan bir tane daha oluşturulup diskte fazlasıyla yer kaplamamış. Örnek veriyorum, burada dene, e, parolalar on gigabayt değil mi? Bakalım on gigabayt bir şey. on nokta dokuz gigabayt. Ben bunu kopyala dedim. Buraya attım. Ama burada e, bunun kopyası bulunmuyor. Bulunuyor ama buna tıkladığın zaman aslında buradaki dosya açılıyor. Yani bir tane on gigabayt buraya, bir tane on gigabayt da buraya yapmamış. Sembolik bağlantı dosyası da bu demek arkadaşlar. Ee, yani açık mavi sembolik bağlantı dosyası anlamına geliyor. Peki siyah arka plan, e, siyah arka plana sahip sarı. Bu dosyada e, bir cihaz diyebiliriz. Bir cihaz dosyası diyebiliriz. Bunlara az rastlarsınız ama rastlarsınız e, ilerilerde. Rastladığınızda hani bunu demişti, aa bu bu olabilir falan deyin. Çünkü e, eğer bu neydi ya derseniz o kafanıza soru işareti kalarak kalır. Kafanızı karıştırmasına gerek yok arkadaşlar. Kırmızı ise arşiv dosyasıdır. E, arşivlenmiş bir dosyadır. Siyah arka plana sahip kırmızı ise kırık linktir. Yani kırık link bağlantısıdır. E, bu şekilde arkadaşlar. Başka beyaz ise, beyaz zaten demin tanıttım. T X T veyahut da belgedir. Metin dosyasıdır diyebiliriz kısaca. Renkler de bu şekildeydi arkadaşlar. Yani her yazının e, o renkler, renk değişikliklerinin bir anlamı var. Onlar boşuna yok orada. Bunu da anladığımıza göre dersi bitirebiliriz arkadaşlar. E, iyi çalışmalar diliyorum.